Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. CES 2023'te Las Vegas'ta birçok otomobil konsept araçlarını sergiledi ve ilk kez karşılaştığımız araçlar vardı. Onlardan bir tanesi de Peugeot. Peugeot'u biliyorsunuz ülkemizde epey sevilen bir marka. Yeni tasarımıyla, yeni teknolojileriyle de epey ilgi çekiyor. Şimdi Peugeot bunun daha fazlasını yapmış gibi görünüyor arkadaşlar. Talha ile beraber biz bu videoyu hazırlıyoruz. Gel Talha, biraz bakalım. Arkadaşlar şu anda bu görmüş olduğunuz otomobil Peugeot'un otonom sürüşü olan aynı zamanda konsept bir otomobil. Yani bu tamamen böyle çıkacak değil ama bazı bilgileri buradan ipuçlarını alabiliriz. Peugeot bu alanda çok hızlı ilerliyor. Onu da söylemiş olalım. Mesela nedir? Görmüş olduğunuz gibi çok yüksek hızlarda bu tekerlek döndüğünde arka tarafta bir Peugeot logosunu burada görüyoruz. Şu anda sabit durduğu için oradaki detay böyle çok görünmüyor ama gerçekten çok iyi bir detay olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz da aşağı eğildiğimiz zaman şu anda bahsettiğim logoyu siz de gördünüz arkadaşlar. Aydınlatma ünitesi gerçekten çok çok farklı. Kamera hemen en altta. Şu anda çok fazla sensör görmüyorum ama zannediyorum nihai halde görmüş oluruz. Peugeot logosu jantın ortasında inanılmaz duruyor bu arada. Onu da göstermiş olalım. Şurada bazı ekranlar var. Bu ekranlar ilerleyen yıllarda karşılaşacağımız Peugeot otomobillerde olur mu olmaz mı tam bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi acayip bir ortamla karşılaşıyoruz. Bakın B sütunu olmayan ve acayip bir iç tasarım var. Yani direksiyon bir yarış otomobili gibi ya da Tesla'nın o Plaid modellerinde olduğu gibi dikdörtgen, ortada bir ekran yok. Hatta şöyle bir gel abi, biz de <laughs> otomobille beraber dönelim. Görmüş olduğunuz gibi silindirik bir ekran var. Bu silindirik ekranda işte hızımız var, menzilimiz var vesaire, tamamen elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz zaten. Aydınlatması gerçekten çok farklı. Ben bir hikaye paylaşmıştım. O hikaye gelen yorumların çoğu yani bu tasarımın çok beğenilmediği şeklindeydi ama beğenenler de vardı. Tabii ki burada biraz farklı arkadaşlar. Zevkler, renkler tartışılmaz diyoruz. Şimdi aşağı doğru geçtiğimizde de burada herhangi bir pedal vesaire görmüyoruz. Anladığım kadarıyla tamamen otonom bir otomobil bizi karşılayacak ve koltuklara biraz daha yakından bakalım. Koltuklar şu anda kumaş, tasarım gerçekten çok ilginç. Arkadaki koltuklara geçtim şu anda. Yani gerçekten konforlu mu? Onu da tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama Peugeot tasarımcılarının eminim ki bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. Otomobile binerken mesela kapı arkadaki tekerin üzerine kadar açılıyor. O da çok enteresan bir detay. Sonrasında kapılara biraz bakalım. Kapıların tasarımları da yine böyle. Geleceğin otomobilleri böyle mi olacak tam bilmiyoruz ama bu konsept bize işte bazı ipuçları veriyor. Yani gidişat bu şekilde diyor arkadaşlar. Hemen arkadaki kapı farklı bir yöne doğru açılıyor. Açıldığında nasıl göründüğünü sizlere göstermiş olalım. Ve bu sefer de Arka aydınlatma ünitesini görüyoruz. Peugeot yazısı yine dijital olarak yazılmış durumda. Kaplanın tırnak izi olarak adlandırdığımız bu en sağdaki üçlü çizgiyi de yine burada görebiliyoruz arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. Peugeot CES'te Stellantis grubu çatısı altında buradaki otonom ve konsept modelini gösterdi. Yorumlarınız çok önemli. Bu otomobil hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazmayı unutmayın lütfen ve videoyu mutlaka beğenin. Hoşçakalın.